16. sorumuz. Şimdi ilk 15 taneyi çekmiştik. Birinci video diye atmıştım. Şimdi bunu da yaptıktan bitirdikten sonra ikinci video diye yine yüklerim. Oradan da tekrar etme şansınız olur. Başlıyorum. Şimdi ne diyor? Taralı alan, taralı alan dediği yer arkadaşlar büyük alandan, büyük karenin alanından küçük karenin alanı çıkarmayla bulunur. Büyük karenin alanı A kare, küçüğün alanı B kare. Arkadaşlar bu boyalı bölgenin alanı 45'miş. Peki bize bir şey daha söylüyor. Bu karelerin alanları değil de çevreleri toplam 36. Yani bir karenin çevresi 4A ile bulunur, diğeri 4B ile bulunur. O halde A ile B'nin toplamı 9. Peki iki kare farkından A artı B, A eksi B diye ayırdım. Burası 9, burası 5. A artı B 9, A eksi B 5. Topladım taraf tarafa. 2 tane A 14, A'yı 7, B'yi 2 bulmuş olduk. Farkları zaten A eksi B'yi söylüyormuş, soruyormuş. A eksi B'yi zaten bulmuştuk. Demek ki A eksi B'nin cevabı 5 olarak bulmuş olduk. Anlaştık mı? Tamam. Bunları evde tekrardan PDF'in çözümünü de atacağım. Videosunu da açacağım. Evde de yapma fırsatınız olacak. Yarına doldurup geleceksin. Tamam. Hadi bakalım 17. <clears throat> X4 ve 4x iki basamaklı sayılar. Çözümleyelim arkadaşlar. Bu öncelikle bunu iki kare farkından şöyle yazacağız. X4 eksi 4x x4 artı 4x bölü x eksi 4. Şimdi iki kare farkını yaptık. Çözümleyelim. Nasıl çözümleyeceğim? Birler basamağında onlar basamağı. Yani 10x artı 4'ten 40'ı ve x'i çıkartacağım. 40 niye? Onlar basamağında 4 olduğu için. Diğerini çözümleyelim. 10x artı 4 artı 40 artı x. Peki 10x'ten x çıktı.
1
10 tane x'ten bir tane x çıktı. 9x. Artı 4 eksi 40 ne olur? Artı 4 eksi 40 neye eşit olur?
Eksi 36.
Eksi 36. Arkadaşlar yazmayın. Evde yazacaksınız. İzleyin. Devam. Ne olur? 11x artı 44 bölü x eksi 4. Peki arkadaşlar yukarı ortak parantezi alalım. Ne ortak parantezini alalım? 9x eksi 36 ne parantezini alınır?
9x eksi 36'yı hangi ortak parantezleri alayım? 9 parantezini alayım. X eksi 4 kaldı. Diğerine ne parantezini alayım? 11x artı 44'ü 11 ortak parantezini alalım.
11.
Eğer ikisinde x eksi 4'ler gitti arkadaşlar. 9 ile 11'in çarpımı 99. O zaman 99 tane x artı 4 neye eşit? 990'a. 990'ı 99'a bölersem 10. Peki x artı 4 10 ise x kaça eşit olur? 6. İşte bu kadar. Anlaşıldı mı? Geçeyim mi? Anlaştıysak tamam. 18. Hadi bakalım. İki kare farkından yapacağız. Lütfen dikkatlice izleyin beni. Bu 2 üzeri 12, 2 üzeri 6'nın karesidir. Bu da 1'in karesidir. Yani 2 üzeri 6 eksi 1 ve 2 üzeri 6 artı 1 diye ayrılır arkadaşlar. İki kare farkından. Ne olacak? 2'nin 6. kuvveti kaçtır? Kaçtır? Evet 64. 1 çıktı 63. 64 ile 1'i topladım 65. Peki 63 çarpanlarına ayrılıyor mu arkadaşlar? Hangi iki sayının çarpımı 63'tür?
9 kere 7 değil mi? 9 kere 7.
Ha? 3 ile 21, 9 ile 7. Aferin. 65 <clears throat> 5'e bölersek 5 ile kaçın çarpımı? 5 ile 13'ün çarpımı. Bakarsanız en büyük asal çarpanı kaç gördünüz? 13 olarak görmüş olduk. Peki 19. soruya gelelim. Çocuklar 19. soruda dikkat ederseniz aşağıda 2 üzeri 4 var. Şunu şöyle 6 üzeri 4'ü parçalamanız lazım. Nasıl? 6 2 ile 3'ün çarpımı. Üstünde 4 olduğu için 4'leri yazdım. Şimdi yukarıyı 2 üzeri 4 parantezini alırsam ne kalır sol tarafta?
3 üzeri
3 üzeri 4. Kaçtır 3 üzeri 4? 81. 2 üzeri 4'ü 2 üzeri 4'e bölersem ne olur? 1. Burada 5 tane 2 üzeri 4 var. 2 üzeri 4'ler birbirini götürsün. 81'den 1 çıktı.
80.
5'e böldüm. 10. 6 olarak bulmuş olduk. 80'i 5'e böleceğiz. Bu da 16 olarak bulmuş olduk. Anlaştık mı? 20. Önemli bir sorudur 20. Dikkat etmenize fayda var. Şimdi ikisinin ortasında hangi sayı var? 1993 ile 2007 arasında hangi sayı var? Tam ortada.
2000.
2000 var. Bunu 2000 eksi 7. Diğeri 2000 artı 7 şeklinde yazarsam. Peki iki kare farkından biz bir eksili bir artılı şeklinde yazıyorsak nasıl toparlıyorduk? 2000'in karesi eksi 7'nin karesi. Peki 2000'in karesi ne olur? 2'nin karesi 4. 3 tane 0. 2 ile çarpım 6 tane 0 olacak. 3, 4, 5, 6. 7'nin karesi 7'nin karesi kaç olur? 49. Çıkarttım. 49 biraz küçük yazalım. Ne olur söyler misiniz bana? Sondan başlarsak. Burası 1. 9'dan 4 çıktı 5. Diğerlerinin hepsi 9. Burada en başta da kaldı 3. Bunların toplamını soruyor. 36. 3 daha 39. 5 daha 44. Toplam 45 rakamları toplamını soruyor. 45 olarak bulmuş olduk. Anlaşıldı mı? Tamam, geldik 21. sorumuza arkadaşlar. Bir bakın bakalım 21. soruya. Anlamaya çalışın. Hemen çözelim birlikte. Şimdi bunu iki kare farkına benzetmem gerekiyor. 9 artı 8'i iki kare farkına benzetmek için neyle çarpmam lazım? Bunun zıt işaretlisiyle, yani aranın zıt işaretlisi. Nedir aranın zıt işaretlisi? 9 eksi 8'dir. O halde bu soruyu şöyle çözeceksin. 9 eksi 8 ile her iki tarafı çarpacaksın arkadaş. 9 eksi 8 ile şöyle yapalım. 9 eksi 8 ne? 1. O zaman sağ tarafı etkilemez. Sağ taraf gene aynı. Yazalım. Sol tarafı yapalım beraber. Ne olur dikkat. 9 eksi 8 ile 9 artı 8'i çarparsam. Bakın lütfen dikkat edin. A eksi B ile A artı B'nin çarpımı neye eşit olur? Neydi bunun kuralı? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı. İki kare farkından A kare eksi B kareydi. Peki buna göre 9 eksi 8 ile 9 artı 8'i çarparsam neye eşit olur?
9'un karesi.
Aferin be. 9'un karesi eksi 8'in karesine eşit olur. Peki aynısı bak burada var. Şimdi neye eşit olur bu ikisini çarparsam?
2 kare farkında.
1 mi?
Bu ikisini çarparsam 9'un bu sefer karesinin karesi. Yani 9 üzeri 4 eksi 8 üzeri 4 yapar. Peki bu 3 üzeri P artı 1'de bu da 8 üzeri 4. 8 üzeri 4'ler aynı mı? Aynı. 9 üzeri 4. 3'ün kaçıncı kuvvetidir? 9 üzeri 4. 3'ün kaçıncı kuvveti?
Şey
3 üzeri 2'nin 4. kuvveti. Yani 3 üzeri 8. Peki bak burası 3 üzeri 8 ise burası da 3 üzeri 8 olmak zorunda. Bak bu 3 üzeri 8 ise bu da 3 üzeri 8 olmak zorunda. Çünkü bunlar aynı. O halde ne yapmalıyım ben? P artı 1'i kaça eşitlemeliyim?
7.
8'e. P'yi kaç bulmalıyım? 7 olarak bulmalıyım. Bir de anlatmamı ister misiniz? Anladın mı? Anladın mı? Peki. Hadi aynı taktik. Bak 2 kare farkı. Bu 1'i nasıl yazacağım ben? Bu 1'i ben 2 eksi 1 diye yazabilirim. 2 eksi 1 1 değil mi? Ama bunlar çarpma değil. Bir dakika. Şunu bir ayrıca yapacağız. Şu 1'i öbür tarafa atalım. Şurayı bir aynen yazalım bak. 2 artı 1. Az önce yaptığımızın aynısını yapacağız arkadaşlar. 1'i öbür tarafa attım. Burayı neyle çarpmam lazım? Söyle. Eşleniği neydi? 2 artı 1'in eşleniği. Az önce neyle çarptım ben? 9 artı 8'i neyle çarptım? 9 eksi 8'le çarptım. Şimdi 2 artı 1 neyle çarpmam lazım?
2 eksi 1.
2 eksi 1 ile çarpmam lazım. Tamam, süper. 2 eksi 1 ile çarpacağım. 2 eksi 1 1 mi? 1. Tamam, burayı çarpmama gerek yok. Yani burası da 1 ile çarptığım için kendisi olacak. Peki bu ikisini söyle bana ne olacak? Bir eksili bir artılı çarparsam neye eşit oluyordu?
2'nin karesi 1.
Aferin be. 2'nin karesi eksi 1. 2'nin karesi ve 1'in karesi. Diğeri 2'nin karesi artı 1. Bu ikisini çarparsam neye eşit olur?
2 2 ya 2 üstü 4.
Aferin. 2 üzeri 4 eksi 1. Peki bak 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 yanına geldi yine. Neyi verdi?
2 üzeri 8.
2 üzeri 8 eksi 1'i verdi. Bak en son geldi yanına. Bu ikisi neyi verdi?
2
2 üzeri
2 üzeri 16 eksi 1. Vardı burada. O zaman x ne olmalı?
16.
Harikasınız. Geldim 23. soruya. <clears throat> 23. soruda ne yapmam lazım? Şimdi bakarsam bir ortak parantezler var bak yukarıda da aşağıda da. Hepsini x'e bölelim. Bakın hepsini kök x'e bölelim. En küçüğü burada kök x. Yukarıyı bir de önce bir kök x ortak parantezini alalım. Ne gelecek yukarıdan? X gelir, b eksi 1 gelir. Aşağıya kök x parantezini alalım. Arkadaşlar x'i kök x'e bölersem ne olur? X'i kök x'e bölersem ne eşit olmuş olur? Ne olur unutma bak. X demek şunun karesi demektir bak. Bu da şu demek. Kök x çarpı kök x demek. Ben bir tane kök x'ini alırsam geriye diğerine kök x kalmış olur içeri. Peki şuraya dikkat et. Bu kök x'i kök x'e bölersem ne kalır geriye?
1.
Bir. Harikasın. Gitti mi? Bak ben x yerine ne yazabiliyormuşum? X yerine buradaki x yerine ne yazıyor biliyormuşum? Kök x'in karesi. Hadi yazalım. Kök x'in karesi. Eksi 1. Aşağısı ne? Kök x artı 1. Hadi be gösterin kendinizi. Yukarıda iki kare farkından ben bunu nasıl açarım? Gönder gelsin. İki kare farkından nasıl açılıyor? Bak şöyle hemen buraya bak. A kare eksi B kare nasıl açılıyormuş? A eksi B ile A artı B'nin çarpımı. O halde sen söyle kök x'in karesi eksi 1'i nasıl açmalıyım? Kök x eksi 1 ve kök x artı 1. Aşağıdakini bulmak zorundasın. O yüzden oradan da hafızanda kalabilir. Oradan da dikkat edebilirsin. Bak birbirlerini götürdüler. Sorunun cevabı ne oldu arkadaşlar?
Ediyorum.
Bu neye eşitti? Bu neye eşitti? Bu A'ya eşit. Değil mi? Tamam mı buraya kadar? Bana ne diyor? A'ya 1 ekle. Bak buna 1 ekle karesini al. Yapalım. Son işlemimiz artık bitiyor. Buna 1 ekledim. Karesi. Eksi 1 artı 1 götürdü mü? Kök x'in karesi neye eşit olur?
Kök x'e kök x. Kök x çarpı kök x.
Efendim? Aynen öyle. Kökle 2 gider. Cevap sadece ve sadece x kalmış. Anlaştık mı? 24. Şimdi çok pratik bir şey öğreteceğim. Lütfen dinleyin. Bu tarz soruları da sorunun cevabı 991 ile 999'un tam ortasındaki sayıdır.
995.
Bitti. Cevap bu. Nasıl'ı görelim beraber. Burası x. O zaman bu x'in 8 fazlası. İçine yazalım kökün. X, x artı 8 İçeriye dağıtalım. X kare artı 8x artı 16. Bakın bu neyin karesi? Ne olur dikkat. X'in karesi. Diğeri de 4'ün karesi. <clears throat> O halde bu x artı 4'ün karesidir. Neden? Birincinin karesi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi. Gördük mü tam kareyi? Kare ile karekök birbirini götürdüğü için x artı 4 kaldı. X dediğim neydi benim? 991'di. 991'e 4 eklediğim için sorumun cevabı 995 olarak bulunmuş oldu. Tam ortada. Böyle bir soruyla karşılaştığında en küçüğüne x deyip diğerine onun kaç fazlasıysa onu ekleyeceğiz. Anlaştık mı? Bir sonraki soru. Pratikten anlatacağım, ne olur dikkat et. Baş ve son çarpımı yapacağız. Bak. 6 kere 9 54. 7 kere 8 56.
56.
Bu arada çarpı. Çarpı 56. Yanına ne geldi? Artı. Bunun ne? Karekök. Sence ne bunun cevabı? Hemen akıldan söyle. Ne bunun cevabı?
55 mi?
Evet. Tam ortadaki. Yani cevap 55. Hadi ispatlayalım neden olduğunu. Buna x dedik. Bu x artı 2 oldu. Hadi bakalım. X ile x artı 2'nin çarpımı artı 1. Dağıttım içeriye. X kare artı 2x artı 1. X kare artı 2x artı 1 neyin açılımı? Birincinin karesi çarpımının iki katı ikincinin karesi. Neyin açılımı olur? Bak x'in sonunda ne var?
Artı 1.
Sonunda ne var? 1 var. 1 neyin karesi? 1'in. O zaman bu ifade x artı 1'in karesini sadeleştirdi. Geriye x artı 1 kaldı. X neydi? 54'tü. O halde sorumun cevabı 54 artı 1'den 55 olarak bulunmuş oldu. Anlaştık mı? Tamam, geçelim 26. sorumuza. Bir dakika, 26 aşağıda mı? 26 aşağıda. Hemen gelelim 26'ya. Bakın soruya. Ben birazcık bekleyeyim. Acele etmeyeyim. Bu arada bir dakika. 26'dan önce 27'nin hemen cevabını söyle. 2000.
2012. 2010.
İşte bu kadar ya. İşte bu kadar. Tam ortadaki soru, yani tam ortadaki sayı senin sorunun cevabı. 26'yı yapalım beraber. <clears throat> Şimdi dikkatlice bakalım. Bunları bir beraber Ne yapalım? Bir şeyler var sanki. Toplayalım bakalım bunları. Ne gelecek? X kare. Hatta yan yana yazalım şöyle. Artı y kare eksi 2x eksi 2 0. Sol tarafa atıp topladım. Bakalım bir şey gelecek mi? Ben bir şey gördüm gibi. Tam kare gördüm gibi. X kare burada var. Eksi 2x burada var. Yanına ne lazım? Arkadaşlar pratik kuralı. Ortadakini 2'ye böl, karesini yana yaz. 2'yi 2'ye böldüğün ne oldu? Karesi 1. Şimdi aynen y kare eksi 4y ortadakini 2'ye böl, karesini yerine yana yaz. 4'ün yarısı karesi 4'ün yarısı 2, karesi 4.
4.
4'ü yerine yaz. 4 bir daha 5 değil mi? Şimdi bak çocuklar burada ne var? 7 var. 7'den 2 çıktı. 5. 5 burada var mı? Var. O zaman 5'i 1 ve 4 diye dağıtmışım. O zaman bak sıfırladı. Görebildik mi? Peki. Bu neyin açılımı? Neyin açılımı? X eksi 1'in karesinin açılımı. Diğeri söyle neyin açılımı? İlki y. Sondaki kaçın karesi?
2.
2'nin. Arada eksi var, artım var. Eksi var. Ne zaman sonuç 0 olabilir? Bunlar ayrı ayrı 0 olabildiğinde. O zaman x'in aldığı değer 1, y'nin aldığı değer 2. Toplarsam çocuklarım cevabı 3 olarak bulunmuş oldu. Anlaştık mı? Peki. 3 soru daha yapıp bir mola verelim. 28. Şimdi lütfen dikkat. İfadenin en büyük olabilmesi için payda en küçük mü olmalı, en büyük mü olmalı? Düşünün bakalım. İfadenin en büyük olması için payda küçük mü olmalı, büyük mü? Öyle.
Küçük.
Bir ifadenin en büyük olabilmesi için payda en küçük olmalı. Harika. O zaman arkadaşlar aşağıya olabildiği kadar küçük yapacağız. Yapalım. Lütfen pratiğimizi unutmayalım. X kare eksi 6x. Buraya ne yazacağım? Ne dedik? Ortadakinin yarısının karesi.
9.
6'nın yarısı 3. Karesi 9. 12 olabilmesi için daha 3 daha lazım. Lütfen dikkat. Aşağıyı tam kare ifadeye benzeteceğim. Neyin açılımı bu? Hemen söyle.
X eksi 3'ün karesi.
Bir.
Neden? 3'ün karesi 9 olduğu için. Peki en küçük olabilmesi için bunu benim 0 yapmam lazım.
O zaman x'e 3 vermemiz lazım.
X'e 3 verdim, sıfırladı. Geriye ne kaldı? 12 bölü 3 kaldı. 12 bölü 3 kaçtır? 4. A'nın alabileceği en büyük değer 4 olarak bulunmuş oldu. Anlaştık mı? Tamam. 29. Bak bakalım soruya. 29. soruya. Ayrı ayrı paydaları böleceğiz. Lütfen dikkat. X üzeri 4 bölü x kare çarpı y kare. Y üzeri 4 bölü x kare çarpı y kare diye ayırdım. X üzeri 4'ü x kareye bölersem ne bulurum? X üzeri 4'ü x kareye böldüğümde ne gelir? Bölmede üstler
Toplanır. Çarpılır mı?
çıkarılır. Bölmede üstler çıkarılır. 4'ten 2 çıktı 2. O zaman yukarıda x kare kaldı. Aşağıda y kare kaldı. Bunu siz söyleyin. Y üzeri 4'ü y kareye bölersem ne kalacak?
Y üzeri
Y üzeri 2. Arkadaş bak. Kafayı çalıştır. Senden neyi soruyor bak. Senden neyi soruyor? Bunun karesiyle y bölü x'in karesinin toplamını soruyor. Görebildik mi buraya kadar? Şimdi kare almanı istiyor yani senden. Lütfen dikkat. Bu ifadenin her ikisini karesini aldım. Birincinin karesi artı. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi neyi verdi? 25. Bak birbirlerini götürdüler. Ne geldi? X bölü y'nin karesi. Artı 2 ne geldi? Y bölü x'in karesi. Neyi verdi? 25. 25'ten 2 çıktı. Cevap 23. Benden istediği sorunun cevabı demek ki 23 olarak bulunmuş oldu. Görebildik mi? Bir daha anlatmamı ister misiniz? Anlatayım bir daha hemen kısaca. <clears throat> Buraya kadar tamam mı? Tamam, yukarıda herhalde. Hemen yukarıyı bir daha anlatalım. Hem de pekişsin. Şöyle. Her iki tarafın karesini alacağım. Birincinin karesi.
Bak x bölü y ile y bölü x'in çarpımının iki katı ve ikincinin karesi 25. Bak birbirlerini götürdüler. Ortada 2 kaldı. 2'yi öbür tarafa atarsan ne olacak? 23. Benden de zaten bu ikisini soruyor. O halde sorumun cevabı direkt 23 olarak bulunmuş oldu. 30 önemlidir. Ne olur dikkat. Bunu tam kare ifadeye benzeteceğiz. Bakın a kareyi aldım. Eksi 4a'yı aldım. Yanına ne yazacağım?
4,
Harika. Ortadakinin yarısının karesi. 4'ün yarısı 2. Karesi 4. Hadi dikkat. B kare 2 ve ne yazacağım?
3,
Ortadaki kaç? Ortadaki 2.
2,
Yarısı kaç?
1,
Karesi kaç? Gene 1. Burada 4 var. Burada 1 var. 5. Ama benim daha 9'a gitmem lazım. Kaç daha eklemem lazım? 4. Peki bu ifade neyin açılımı? Düşünün. Söyleyebilecek var mı? A kare eksi 4 artı 4 neyin açılımı? A eksi 4 neyin karesi? 2'nin. O zaman A eksi 2'nin. Bu neyin açılımı?
B, A,
B artı 1'in karesi. İfade en küçük olabilmesi için çocukları her ikisi 0 olacak.
sıfırlamamız lazım.
0, 0, 4 ile toplarsam sorumun cevabı 4 olarak bulunmuş olacak. Anlaştık mı? Tamam. Gelelim. Bakalım 30'da bırakacak dedik. Tamam, burada bir mola verelim. Moladan sonra devam.